Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kanalımda gördüm ki hiç oda dekoru videosu yok. O yüzden ben de bir oda dekoru videosu çekmeye karar verdim. Bir oda dekoru videosu çekiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Çok uzatmayacağım çünkü tabletimin şarjı şu anda yüzde on yedi. O yüzden hemen çekmek istiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, ilk başta gerekli malzemeler e, bant veya yapıştırıcı da olabilir. Ben bant kullanacağım. Makas. Şöyle bir kağıda e, şöyle şu şekilde daire çizin. Daire çizin. Şöyle ben çizdim, keseceğim. E, daha sonra şöyle düğünlerde, nişanlarda verilen şöyle kutu kutu gibi şeylerden lazım. İlk öncelikle arkadaşlar bu kutu gibi e, kutu yani bu. Şunu söküyorum. Bununla da bir şey yapabilirsiniz siz ama ben bununla yapmayacağım. Şöyle bir şey kalıyor. Sonra bir tane gül çıkarıyorum. Yapay tabii ki de. Bizim işimiz arkadaşlar. Bizim işimiz bununla. Evet. Şurada gördüğünüz gibi bunlar papatya deseni gibi. Papatya veya çiçek deseni gibi. Bunu öncelikle elinizle bir iyice düzleştirin. Ben düzleştirdim. Ben hemen e, şuradaki daireyi keseyim. Ha, şunu göstereyim şöyle. Herkes görsün. Pek gözükmüyor zaten, şeffaf. Şimdi ben bunu keseceğim. Bu arada ben bugün bir değişik arka plan yapayım dedim. Bu arada siz bunun içini boyayabilirsiniz. Renkli kağıtlarla yapabilirsiniz bu daireyi. Renkli kağıtla daha güzel oluyor arkadaşlar. Ben bir tane yapmıştım bu yapacağımız şeyden. Onu da videonun sonunda göstereceğim size eğer şarjım yeterse. Her neyse şöyle bir daire kalıyor. Şimdi bu daireyi e, şu şeyin tam ortasına bantlayacağım. Hemen bantlayayım. Bantımızdan bantlıyorum. Arkadaşlar sıkı bantlayın çünkü düşebilir. Sıkı bantlarsanız düşmez diye düşünüyorum.
Bantlayıyorum. Evet, hala bantlıyorum. Dediğim gibi çok sıkı bantlamamız gerekiyor. Şöyle üstünden tekrar bir daha bantlayacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Papatyamız veya her neyse, siz ne demek isterseniz çiçek de diyebilirsiniz. Hazır. Ama çok sıkı bantlayın. Çok sıkı bantlayın arkadaşlar. Çünkü çıkıyor benimki şu anda. Pek güzel bantlayamadım. Ben pek güzel bantlayamasam da hatta çıkıyor direkt. Şöyle biraz bastırın makasla. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz hazır. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz hazır aslında şu anda ama evet arkadaşlar, çiçeğimiz hazır. Ortasını yapıştırdım. Böyle göstereyim bunu. İstediğiniz yere asabilirsiniz. Duvara falan, istediğiniz yere asabilirsiniz. Ben e, videoda bahsettiğim o daha önce yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Sizlere e, ben bu daha önce yaptığımı belki eski oda turunda görmüşsünüzdür. Şöyle göstereceğim. Şurada. Böyle arkadaşlar yapıştırdım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Güzel yorumlarınıza her zaman açığız.